Saygıdeğer basın emekçileri ve halkımız, Türkiye uzun zamandır yönetme erkini kaybetmiş ve gidişinin son günlerini yaşayan bir hükümet tarafından yönetiliyor. Yıllarca emeklilerimizin sorunlarına çözüm üretmediler. Ne zaman Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde emeklilere ikramiye sözü verdi, akıllarına emeklilere ikramiye dağıtmak geldi. Asgari ücrete zam, taşeron işçiye kadro, TRT payının kaldırılması gibi pek çok noktada bizim sözlerimizi dinlediler. Geçtiğimiz günlerde 3600 ek göstergenin ardından daha sonrasında EYT hazırlıklarına başladılar. Zaten sorumlu muhalefet olmak da bunu gerektirir. Halkın sorunlarını çözmek için iktidarı zorlamak. Son olarak geçtiğimiz hafta KYK kredilerinin faizlerinin silinmesi konusunda geç de olsa dediğimiz noktaya geldiler. Gençlerin okuyabilmek için kredi almasının utancı yetmezmiş gibi bir de kendi beceriksizlikleri yüzünden artan faiz oranlarını gençlerin sırtına yüklemeye kalktılar. Ne zamana kadar gençlerin demokrat amcası Kemal Kılıçdaroğlu gençlere çağrı yapıp bu borçları faizleriyle beraber ödemeyin, CHP iktidara geldiğinde borçlarınızın faizlerini silecek diyene kadar. İşte o zaman akıllarına gençlerin sorunlarına çözüm üretmek geldi. Kemal Kılıçdaroğlu bu çağrıyı yaptıktan sonra birden uyandılar. Açıkladıkları projeye baktık, gördük ki bizim aslında aylardır söylediğimiz sözlerin bir kopyası ama eksik bir kopyası. Gençler kendilerine bu iyiliği kimin yaptığının farkında. Sayın Cumhurbaşkanı açıklamayı yapar yapmaz Twitter'da on binlerce genç teşekkürler Kılıçdaroğlu yazdı ve aslında kime teşekkür ettiklerini çok net şekilde gösterdi. Şimdi gelelim burada toplanma amacımıza. Bugün hükümete yeni bir çağrı yapıyoruz. Size bu kargo kutusu içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti programını, Genel Başkanımızın gençlere yönelik 6 vaadinin olduğu bu broşürü gönderiyoruz. Bir tanesini eksik de olsa yaptınız. Geri kalan 5 vaadimizi de hayata geçirebilirsiniz, örnek alabilirsiniz. Tüm bunların yanında iyice inceleyebilmeniz için yanına da bir tane büyüteç koyuyoruz. Buradan en ince ayrıntısına kadar bakabilir, bütün projelerimizi harf harf takip edebilirsiniz.
Zaten iktidardan gitmenizi bekleyen bu halka yapabileceğiniz en büyük iyilik gider ayak kısa sürede kalan vaatlerimizi de yerine geçirerek bu insanlara bir iyilik yapmanızdır. Biz göreve gelene kadarki kısa süreyi iyi değerlendirmenizi istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na da milletimizin sorunlarını çözmek için Bay Kemal'i daha fazla dinleme çağrısında bulunuyoruz. Çünkü onların ağzına pelesenk olmuş bir cümle var. Bay Kemal, Bay Kemal, Bay Kemal. Her fırsatta bunu söylüyorlar. Ama şimdi moda cümle Bay Bay Erdoğan. Teşekkür ederiz.